Gitarda tüm pozisyonlar eğer solak gitar tutuluşu değilse sol elimizdeki işaret parmağının durumuna göre belirlenir. Bizler bugüne kadar hep birinci pozisyonda parçalar çaldık. Ama bugün ikinci pozisyon ve diğer pozisyonlarla ilgili birkaç parça çalışacağız. Şimdi pozisyon kavramını gitar üzerinde daha detaylı bir şekilde inceleyelim. İşaret parmağımız birinci perdede ise ve diğer parmaklar yandaki perdelere denk gelecek şekilde bir durumda ise bu birinci pozisyon anlamına gelecektir. Eğer işaret parmağımızı biz 5. perdeye götürürsek bu 5. pozisyonda olduğumuz anlamına gelecektir. İşaret parmağımız 3. perde ise ve bu perdeye göre diğer parmakları yerleştirip çalıyorsak 3. pozisyonda olduğumuz anlamına gelecek. Bizler bu CD'mizde farklı pozisyonlarla ilgili parçalar çalacağız. Ancak önce bu pozisyonlarla ilgili birkaç detaylı bilgi vermem gerekiyor. Parçanın herhangi bir yerinde Roma rakamıyla yazılmış olan rakamlar parçanın o bölümünde kaçıncı pozisyonda devam etmemiz gerektiğini ifade edecek. Örneğin Roma rakamı ile yazılmış olan 4 bizim bu parçanın bu bölümden itibaren 4. pozisyona geçmemiz gerekliliğini, Roma rakamı ile ifade edilmiş olan 3, 3. pozisyonda çalınması, Roma rakamı ile yazılmış olan 7, parçanın bu bölümünün 7. pozisyonda devam ettiğini ifade edecek. Bilmemiz gereken bir iki durum daha var. Doğal notalar arasındaki doğal nota ile kastım, bemol ya da herhangi bir diyez gibi değiştirme işareti almamış olan notalar arasındaki ses aralıkları. Örneğin do re arası bir ses, re mi arası yine bir tam ses, mi fa arası yarım ses, fa sol arası bir ses, sol la arası bir ses, la si arası yine bir tam ses, si do arası yarım sestir. Gitar üzerinde her bitişik iki perde arası yarım sestir. Örneğin biz 5. telin ikinci perdesine bastığımız si, 5. telimizin 3. perdesine bastığımız do arası bir perde yarım sestir. Bir de gitar üzerinde inceleyelim. Gitarımızda her bitişik iki perde arası yarım sestir dedik. Örneğin bu nota ile hemen yanındaki perdeki nota arası yarım ses. Yine bu perde ile hemen yanındaki perdeki nota arası yarım sestir. Eğer biz herhangi bir notayı bir tam ses inceltmek istiyorsak iki perde gideceğiz. Çünkü her perde arası yarım sesli. Bu notayı yarım ses inceltmek istiyorsak bir perde, bu notayı da yarım ses inceltmek istiyorsak bir perde götüreceğiz. Yani bu nota ile bu nota arası bir tam ses olmuş olacak. Örneğin fa notasını ikinci telimizde bulalım.
İkinci telimizde öğrenmiş olduğumuz notalar boş tel si, birinci perde do ve üçüncü perde re idi. Biz buradaki aralık bilgilerine göre diğer notaları bulacağız. Fa notasını bulmak istiyorduk. Si boş tel, do birinci perdemiz, re üçüncü perdemizdi. Re mi arası tam ses olduğu için re'den iki perde giderek mi'yi elde ediyoruz. Mi fa arası yarım ses olduğu için mi'den de bir perde giderek fa sesini elde ediyoruz. Yani boş telimiz si, birinci perdesi do, üçüncü perdesi re, re mi aralığı tam ses olduğu için iki perde gidiyorum mi ve mi fa aralığı yarım ses olduğu için bir perde gidiyorum, fa'yı elde ediyorum. Aynı şekilde la notasını dördüncü telimizde bulalım. Dördüncü boş telimiz re idi. Re telinin ikinci perdesi mi'di ve üçüncü perdesi fa idi. Bu üç notayı öğrenmiştik. Biz şimdi fa'dan solü, sol'den de la'yı elde edeceğiz. Fa ile sol arası bir ses olduğu için dördüncü telimizin üçüncü perdesi fa idi. Fa sol arası bir ses olduğu için fa'dan sol'e iki perde kayıyorum. Aynı şekilde sol la arası bir ses olduğu için elde ettiğim solden la'ya iki perde kayıyorum. Yani dördüncü boş telimiz re, ikinci perdemiz mi, üçüncü perdemiz fa iken fa sol arası tam ses olduğu için iki perde kaydırıyorum, solü elde ediyorum. Sol la arası tam ses olduğu için iki perde kaydırarak la'yı elde ediyorum. Unutmayalım, mi fa ve si do ses aralıkları hariç tüm doğal yanışık ses aralıkları tam sestir. Mi fa ve si do aralıkları yarım sesti. Gitar üzerinde yarım ses bir perde, bir tam ses de iki perdeye denk geliyor. Eğer herhangi bir notanın yanına bemol gelmişse bemol yanına geldiği notayı yarım ses kalınlaştırıyordu. Gitarda da her yarım ses bir perde olduğu için nota yarım ses yani bir perde geriye doğru gelecektir. Örneğin bizim gitarımızın 6. telinin 3. perdesi soldü. Sol bemol çalınmak isteniyorsa bemol bir perde geriye basılıyordu. Aynı mantık ileriki pozisyonlarda ve perdelerde de geçerli olacaktır. Aynı şekilde diyez işareti de yanına geldiği notayı yarım ses inceltiyordu ve yarım ses gitarımızda bir perdeye denk geliyor. Biz herhangi bir notayı diyez olarak çalmak istiyorsak o notayı yarım ses yani bir perde incelteceğiz. Örneğin birinci telimiz mi'nin 5. perdesi la'ydı. Ben bu notayı la diyez yapmak istiyorsam eğer la'yı yarım ses yani bir perde incelteceğim ve la diyezi elde edeceğim. La diyez birinci telin 6. perdesi olacak.
Aynı mantıkla dördüncü telde beşinci perdemiz sol oluyor. Sol bemol yapmak istiyorsam solü yarım ses yani bir perde kalınlaştırmam gerekecek. O da dördüncü perdeye denk gelecek ve sol bemol sesi olacak. Parçalara geçmeden önce en alt mi telimizde farklı pozisyondaki notaları inceleyelim. En alt boş telimiz sıfırla ifade ediliyordu. Mi'ydi. Mi'nin birinci perdesi fa notası, üçüncü perdenin de sol notası olduğunu öğrenmiştik. Beşinci perdemiz la. La si arası tam ses olduğu için iki perde kayıyoruz. Yedinci perdemiz si oluyor. Si do arası yarım ses olduğu için bir perde kaydırıyoruz. Sekizinci perde do olacak. Do re arası tam ses olduğu için iki perde kaydırıyoruz ve re'yi elde ediyoruz. Re mi arası tam ses olduğu için iki perde kaydırıyoruz. 12. perde oluyor ve ardından mi fa arası yarım ses olduğu için de fa 13. perde oluyor bir perde kaydırarak. Artık parçalara geçiş yapabiliriz. Parçalar içerisinde pozisyonlarla ilgili daha detaylı bilgileri